İkinci başlığımız fiillerde şahıs. Şahıs ekleri eylemin yöneldiği kişiyi işaret eder. Bu kişiler ben, sen, o, biz, siz, onlardır. Şimdi bir tane eylem belirleyelim ve bu eylemi bir zamana göre çekimleyerek şahıs eklerini daha net görelim. Eylemimiz başarmak fiili olsun. Yazıyorum. Başarmak, başarmak fiilini gelecek zamana göre çekimleyelim. Gelecek zaman yazdım. Şimdi çekimleyelim. Ne diyeceğiz? Birinci tekil şahıs ben başaracağım. Başaracağım. Sen başaracaksın. O başaracak. Biz başaracağız. Siz başaracaksınız. Onlar başaracaklar. Şimdi bakalım eylemlerimize. Şahıs eklerinin altını çizelim. Başarmak eylemi. Başarmak. Sonra ne geldi? Gelecek zaman. Acak. Tabii K yumuşadı, ne oldu? Yumuşak G oldu. Başaracağım. Ekim hangisi? Bakın ım şahıs eki. Ben. Sen başaracaksın. O başaracak. Bakın bunun ek yok. Başarmak fiil kökü. Acak gelecek zaman. Şahıs eki o kişisinde bulunmuyor. Birinci çoğul şahısına geliyor. Başaracak. Tabii K yumuşadı, yumuşak G oldu. Başaracağız. Bakın, ız. Başaracaksınız. Onlar başaracaklar. Bakın şahıs eklerini böylece tespit ettim. Şimdi birkaç tane daha eylem yazalım ve bu eylemlere gelen şahıs eklerini kök ve eke ayırarak bulalım. Örneğin birinci eylemim konuşmalısın olsun. Yazıyorum buraya. Konuşmalısın. Bir tane daha eylem yazayım. Mesela güldük. Güldük. Evet. Şimdi bu eylemleri kök ve ekine ayırarak zaman ve şahıs eklerini daha net bulalım. Şimdi konuşmalısın eyleminin kökü ne olabilir? Nereden türüyor olabilir? Konuşmaktan. Çünkü konuşmalısın kelimesiyle konuş arasında bir anlam ilişkisi var. Kelime konuş eyleminden türüyor. Bakın konmak da var, değil mi? Anlamlı bir kök ama konmakla konuşmak arasında bir anlam ilişkisi yok. O halde bulduğum kök kelimenin tamamıyla anlam yönünden ilişkili olacak. Mak mek eki aldığına göre zaten bir iş oluş bildirdiğine göre fiil kök. Sonra hangi ek var? Bakın malı. Hangi kipti? Gereklilik.
Gereklilik kipi diyorum. Sonra ne var? Konuşmalısın. Kim? Sen. Kaçıncı şahıs olur? İkinci tekil şahıs. Peki güldük eylemini kök ve ekine ayıralım. Kelimenin kökü ne? Gül. Ne köküdür? Gülmek. Bakın bir de çiçek anlamındaki gül var değil mi? Bu sesteş kök. Ama bizim kastettiğimiz buradaki çiçek değil, gülme eylemi. O halde anlamından ayırt ediyoruz ve buna fiil kök diyoruz. Sonra hangi ek var bakın? Dü. Güldük. Hangi zaman? Geçmişte görülen geçmiş zaman. Biz de gördüğümüz bir olayı anlatıyoruz değil mi? Güldük diye. Görülen geçmiş zaman. K ne olur? Hangi şahıs olur? Güldük. Kim? Biz. O halde kaçıncı şahıs? Biz. Birinci çoğul şahıs. Birinci çoğul şahıs. Dil bilgisine ekleri kesinlikle ezberlemiyoruz. Gördüğünüz gibi anlamak oldukça kolay. Yani güldük dediği zaman kim güldük? Ben olsaydı güldüm derdim. Ama biz olunca ne diyorum? Güldük.